Bilmem kaç salavatı oku, gir cennete. Falan hastalıktan öl, gir cennete. Falan hastalıktan yıkıl, gir cennete. Falanın duasını al, gir cennete.
Filanca gün öl,
Falanı ziyarete git, gir cennete. Falan gece gece yarısına kadar uyuma, yani bul karayı al parayı, gir cennete. Allah'ınızın aşkına siz kiminle dalga geçiyorsunuz ya? Siz hangi dinden bahsediyorsunuz? Siz emeğe bu kadar hakaret olabilir mi? Bir emek bu kadar horlanabilir mi? Bir dindarlığın içi bu kadar boşaltılabilir mi? Bir dine bundan daha büyük hakaret olabilir mi? Dinin içi bu kadar boşaltılabilir mi? Dolayısıyla burada korkunç bir okus pokus görüyorum. Korkunç bir cambazlıkla yüz yüzeyiz. Bu cambazlığı yapanlar hoca geçinenler. Bu cambazlığı yapanlar bu dinin sırtına sülük gibi yapışanlar. Bu cambazlığı yapanlara, bu malı sattıkları insanlar hayır demiyorsa bu cambazlardan nasıl kurtulacak? Allah cambazınızı bol etsin diyeyim. Başka ne diyeyim bu millete? Düşünün, adam resmen din üzerinden GDO'lu bir din satıyor. Genetiği değiştirilmiş organizma gibi bir din satıyor. Dinin içini boşaltıyor, imanın içini boşaltıyor, orucun içini boşaltıyor, namazın, Ramazan'ın içini boşaltıyor ve sana öyle bir iman veriyor ki hiçbir işe yaramayan bir iman, hiçbir işine yaramayan bir iman, seni çekip çevirmeyen, seni düzeltmeyen, seni yönetmeyen bir iman veriyor sana. Öyle bir iman ki sen imanı elinde oyuncak etmişsin, oyun hamuru gibi oynuyorsun. Öyle bir ibadet ki onu oyun hamuru etmişsin, oynuyorsun. Öyle bir namaz, öyle bir oruç ki sana hiçbir yaptırımı yok. Yani gece sabahlara kadar alnın delinse senin üzerinde o namazın hiçbir yaptırımı yok. O orucun, o Ramazan'ın hiçbir yaptırımı yok. Yani namaz kültür fiziğe indirgenmiş, oruç diyete indirgenmiş, Ramazan festivale indirgenmiş, haç dinsel turizme indirgenmiş, umre efendim seyahate indirgenmiş, zekat efendim bir takım sosyal, eyvallah, eyvallah, bir takım sosyal lobi faaliyetine indirgenmiş.
kuşa çevrilmiş, kuşa çevrilmiş.
Aman Allah'ım, din ne o zaman? Din ne? Düşünün, bu durumda tabii bunlar yetmiyor. Secdesi çalınmış. Secdesi çalınmış. Nasıl çalınmış? Çünkü getirmiş Allah'la arasına aracıyı koymuş. Allah'la arasına şeyhim demiş, konmuş, kavsım demiş, koymuş, kutbum demiş, koymuş, hocam demiş, koymuş, üstadım demiş, koymuş, aracıyı yerleştirmiş bir güzel. Allah'ın olan sıfatlardan birkaçını da almış, ona vermiş. Şimdi amir, Allah'ın amirine bak, Allah'ın amirine. Tanrısını atayan kimdir? Tanrısının amiridir.
Eğer Tanrısının amiri ise Tanrısı da onun memurudur. Şu işi görüyor musunuz? Şu işi görüyor musunuz? Ve almış, canının istediğini Allah'ın sıfatlarını vermiş. Ondan sonra da secde etmesini bekliyorsunuz bu adamdan, öyle mi? Bu adam sittin sene secde edemez Mehmet Hoca. Secdesi çalınmıştır bu adamın, secdesi çalınmış. Zira Allah'ın şah damarından yakın olduğuna inanmıyor. İnansa zaten birini aracı sokmazdı. Şimdi buyur. Bakınız bizim orada Oruç Baba diye bir türbe var. Yani kabirler ibret için ziyaret edilirler. Allah taksiratını affetsin diye ziyaret edilirler.
Kabirdekine dua edilsin diye.
Dua edilsin diye. Vallahi bazıları öyle belasını bulmuş ki onu sevenler içinde bir tanesi bile Allah affetsin diye dua etmiyor. Evet. Allah affetsin diye Konya'da yatan zata Allah affetsin diye bir tane dua eden Mevlevi yoktur. Zira onun affedilecek bir şey olduğuna inanmıyor ki. Bu beladır bu adam için. Celaleddin Rumi için bundan büyük bela olmaz. Niye? Kendini sevenlerden bir tanesi Allah taksiratını affetsin diyemiyor. Bundan büyük bela mı olur ya? Bir ömür boyu taksiratını affetsin diyen bir tane seveni çıkmayacak bunun. Buna kötülük yapın diye adama para versek anca böyle olur. Düşünebiliyor musunuz? Aynısı bu işte şeyhim, şunum, gavsım, şunum, bunum diye yüceltip de Allah'la arasına koydukları adamlar için. Belasını bulmuş bu adamlar. Öldükten sonra sevenleri bir tanesi dahi Ya Rabbi günahlarını affet, taksiratını affet, kusurlarını affet diye dua edemez. Niye edemez? Çünkü onda kusur görmüyor ki. Kainatı düzenliyor o zaten. Ne kusuru? Ama Rabbimiz Resulüne 8 yerde وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكْ diyor. Günahın için Allah'tan af dile.
Evet, afallahu anke diyor.
Öyle mi?
Niye be?
Afallahu ank diyor. Allah seni affetsin diyor. Şimdi buyurun, Allah Resulüne Allah affetsin diyorsunuz da, bu ayeti okuyorsunuz da onun efendisine Allah senin efendini affetsin diyemiyorsunuz efendim. Diyemiyorsunuz.
Onun da duası çalınmış yani.
Onun da duası çalınmış.
Evet.
Dua da çalınırmış. Bakınız, paralel Tanrı koyduğunuz zaman dua da çalınırmış. Paralel Kabe koyduğunuz zaman öyle oluyor. Paralel Kur'an koyduğunuz zaman ne oluyor?
Öyle oluyor işte. Kur'an'ın yanına veya üstüne koyduğunuzda istifade edememeye başlıyorsunuz. Paralel tanrı koyduğunuzda Allah'tan istifade edemiyorsunuz. Paralel Kabe koyduğunuzda, Konya'daki türbeyi paralel Kabe'ye dönüştürdüğünüzde veya Oruç Baba'yı paralel Kabe'ye dönüştürdüğünüzde Kabe'den istifade edemezsiniz. Falancayı aranıza, Allah'la aranıza aldığınızda secdenizden istifade edemezsiniz. Secde edemezsiniz. Alnınızı yere koyamazsınız demiyorum. Secde edemezsiniz dostum. Secdeniz gitmiştir, çalınmıştır. Kur'an'ın yanına, Kur'an'la eşdeğer bir başka kitap koyup da Kur'an'a vermeniz gerekeni, önemi ona vermeye başladığınız zaman Kur'an'dan istifade edemezsiniz. Niye edemiyor diye sormanıza gerek yok. Paralel Kur'an'ı koymuşsunuz siz. Allah Kur'an'ı size konuşturmaz. Kur'an size konuşmaz. Kur'an size susar. Kur'an size küser aslında. Dolayısıyla kalite niye yok? Niye olsun ki? Yani dindarlığımızın içi niye boşaltılıyor? Dindarlığımızın içi niye boşaltılmasın? Dindarlığımız tombalacılığa dönüştürüldü. Dindarlığımız kumarbazlığa dönüştürüldü. Dindarlığımız bakınız efendim tıpkı piyangoculuğa dönüştürüldü. 10 gün teravihi kıl, gir cennete diyen bir imamınız varsa, bir vaiziniz varsa ve o camide bu cümleyi duyduktan sonra en az 30-40 kişi, 30-40 kişi kalkıp da Allah adına yalan söyleme ey hoca, Allah'tan kork. 10 gün teravih kılmak varken Allah Resulü 23 yıl acı çekti. Allah Resulü'nün arkasından gelenler de acı çektiler. 10 gün teravih kılmak varken Ebu Eyyub el Ensari 80 küsür yaşında, 90 yaşında, 3000 kilometre yolu ta yürüyerek buraya geldiyse ya o enayidir ya sen enayisin. Utanmaz diye eğer o cemaatin içinden bir tanesi kalkıp da bu hoca kılıklı herife suçunu yüzüne vurmuyor, Allah adına söylediği yalanı kendisine hatırlatmıyorsa bu cemaate Allah belasını vermiş demektir Mehmet Hoca. Kız.